Herkese selam. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün bu videomuzda arkadaşlar en iyi video edit programlarını size göstereceğim. Bunlar mobil için. Fakat bunun PC versiyonu da geliyor. Videoyu geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdan da like atmayı kanalımıza unutmayın derseniz şimdi hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk uygulamamız KineMaster. KineMaster'ı ben de kullanıyorum. Şimdi hemen şu ortadaki simgeye basarak hemen bir tane yeni proje oluşturalım. Burada 16'ya 9, 9 16 ve 1'e 1 seçenekleri var. Bu soldaki aslında siz de okulu görüyorsunuz. Hemen YouTube videoları için şu 9'a 16 işte böyle Instagram storyleri falan içinde. 1/1 de arkadaşlar normal, hani ne Instagram ve YouTube atmayacaksınız. Normal video formatı. Biz 16'ya 9 diyoruz. Şimdi bu videoda fazla detaylı anlatmayacağım. Anlatacağım şeyleri. İsterseniz tabii isterseniz siz de bunların detaylı inceleme videosunu farklı videolarımda çekeyim size. Şimdi hemen isterseniz bir tane videomuzu koyalım. Şurada ben bir tane mesela şuraya bir intromu koyayım ben. Intromu koydum bu arada. Buradan işte şurada videomuzu kesebiliriz. Mesela atıyorum videomuzu biraz sesini kısalım. Bir şimdi biraz sesini kısalım. Video çok ses olur. Atıyorum videomuzu izledik. Yani şurayı beğenmedim ben. Hemen durduruyorum beğenmediğim yeri. Yani oraya durduruyoruz. Üstüne bir kez tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada zaten sesini görüyorsunuz okla. Şurada makas var. Makas alıyorsunuz ve sol tarafı siliyorsunuz. Sol tarafta beğenmediyseniz eğer. Sol taraftan beğenmediyseniz eğer, yani beğenmediğiniz yer sağ kısımdaysa yine aynı yerden sağ oynatma bastığının sağ tarafından bölün seçeneğine tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi videomuz kısaldı. Ondan sonra şunu hemen geri alalım. Ardından burada sesi çıkart var. Tabii şimdi ses açık olmadı. Ben bir sesi biraz açayım, siz de onu duyun. Ses şu an açık biraz. Da dinleyelim o intromuzu. Sesimiz, evet, ses çok fazla. Şunu şey yapalım. Ondan sonra buradan sesleyelim. Sesi çıkart. Ses çıkart dediğimiz anda böyle gibi ses alta geldi. Sesi silip normal şey olur. Veya şöyle yaparsınız. Bunu silip atıyorum bir tane arka plan oluşturuyorsunuz videoya. Bunu silip bu sesi de bu arka planın arkasına atarsınız.
Bu şekilde yaparsınız. Tabii size kalmış. Gördüğünüz gibi video intro sesini çıkarttım ve farklı bir video koydum. Tekrardan sesimi zaten çıkartmıştık. Tıklayalım. Ondan sonra tekrar buraya geldiğim zaman bununla baskı göstereceğim bir şey yok size. Geri geldiğimiz zaman klip grafikleri var. Burada işte efektinizi seçebilirsiniz. Mesela bu Lux'ın. Buraya metin yazarak metinizi mesela ne yazın buraya? Şuraya mesela abone ol yazayım bir tane. Abone ol. Abone olumuzu yazdık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan klip grafiklerinden ve de böyle metin rengini de ayarlayabilirsiniz. Şurada şöyle subtitle, bunu sol altta burada mesela abone ol diye videonun ortasına çıkar. Şöyle yaparsanız. Çıktı. Bekleyecek. Tabi bunu da ayarlayabilirsiniz ne kadar çıkacağını falan. Burada da bildiğimiz film sonu, hadi böyle film sonu efekti oluyor ya, ismine geçiyor falan. Onları yapabilirsiniz. Bunun daha fazla detaya girmeyeceğim. Şöyle bir geri çıkalım hemen. Geri çıkalım. Yok diyelim. Burada da işte büyük efekt var. Bağım efekti var mesela. Abone ol diye tok diye çıkıyor. Clip Title yine abone ol çıkıyor. Tabi siz bunu ne yazarsanız her türlü şey oluyor. Comic book, Ghost Story abone ol diye çıkıyor. Credit yukarıdan aşağı dediğim gibi az önce yine parantez içinde çıkıyor abone ol diye. Bunu da böyle yapabiliriz. Ondan sonra geri gelelim. Burada hız kontrolümüz var. Hız kontrolümüzde videomuzun hızını ya yükseltebiliyoruz ya da kısaltabiliyoruz. İşte düşürebiliyoruz. Mesela şunu bir 0,5 yapalım. Evet. Böyle çok tuhaf oluyormuş. Hız kontrolümüzü yaptık. Buradan şunu kapatalım bir. Üstünden atıyorum ortası yapalım. <laughs> Adamın sesi çok komik oldu yalnız. Şunu açalım. Mesela şunu bir 0,5 yapalım. Evet, ses gitti çünkü sesi kapattık. Şunu açmamız lazım. Buradan da hız kontrolünü ayarlayabilirsin. Tabi detaylar göstermeyeceğim. Bundan sonra detaylı videoları isterseniz yorum olarak yazın, ben çekeyim belki. Burada da döndürme ve ikizleme var. Buradan sağa sola çevirebilirsiniz. Ondan sonra renk filtresi var. Burada videonuzun renk filtresini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada mesela Burada çok şey var böyle, yani atom gibi böyle. Renk karışık böyle. Çok tuhaf bir renk var. Hız kontrolü bir de kalsın ya. Tamam, hız kontrolü bir de kalsın. Hız kontrolü bir sıkıntımız yok bizim. Siyah beyaz var. Daha renk böyle bir sürü renkleri var. Siz bunun hepsine gidip bakabilirsiniz. Ondan sonra şunu normal yapalım da. Heh, tamam. Ondan sonra burada renk ayarı var. Buradan da rengi falan arttırabilirsiniz, kısaltabilirsiniz. Burada kontrast arttırabilirsiniz. Burada netlik, bunu arttırabilirsiniz. Tabii her şey sizin zevkinize kalmış bir şey. Ardından işte diğerleri pek fazla girmeyeceğim. Burada videonuzu boyutunu, konumunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde şöyle gördüğünüz gibi ayarlayabilirsiniz. Mesela bunu bu şekilde yaptınız. Bundan ayarlamak istemiyorsunuz. Direkt bunun üstüne gelip şuradaki çentiğe bastığımız zaman ikisi de aynı oluyor ve ikisi de aynı oluyor. İkisini de aynı derecede büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ardından burada zaten göstermiş, başka göstereceğimiz bir şey yok. Katmandan efekt ekleyebilirsiniz. İşte mozaik olsun size. Şöyle bir efekt ekleyebilirsiniz. Kub efekti ekleyebilirsiniz. Ondan sonra gelirsiniz buraya blue ekleyebilirsiniz. İşte her şeyi ekleyebilirsiniz buraya. Edebiliyor. Buradan müzik koyabiliyoruz. Tabi bende hiç müzik olmadığı için çıkmıyor burada bir şey ama sizde müzik varsa müzik koyabilirsiniz. İlk bu programımız arkadaşlar KineMaster'dı. Şimdi ikinci programımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci programımızda Power Director. Bu da yine çok bilindik bir programdı. Burada üstten seçtiğimiz uygulamayı eklediğimiz zaman burada New Project'ten dikey ya da yatay video seçeneğinden seçebiliyoruz. Ne yazdım? Ok dedim. Ve bizi böyle bir sayfaya karşıladı. Ondan sonra mesela WhatsApp videodan yine buraya neyse şunu koyalım hadi. Tamam, bunu koyduk. Videomuzu izleyelim. Tabi sesini kapatmamız lazım. Sesini kapatmazsak olmaz. Volümden, dur yanlış yaptık. Volümden sesi düşürelim. Şimdi dinleyebiliriz. Evet. Ardından atıyorum. Evet, tekrar bunun üstüne tıklayıp şu kaleme tıklayıp buradan crop dediğimiz zaman buradan videomuzu büyütüp küçültebiliyoruz yine KineMaster'da olduğu gibi. Ondan sonra Color'da yine burada bir sürü renk seçeneği var. Bunlar mesela New var burada.
Canlı var. Şunlar var. Böyle böyle var işte. Bu orijinal rengi. Tabi size kalmış bir şey. Burada da yaptığınız rengi ayarlayabiliyorsunuz. Renk seçeneğinizi ayarlayabilirsiniz. Tabi bugün size kalmış, sizin kendi zevkinize göre. Şimdi speed. Burada da speed'e atlayabilirsiniz. Mesela speed'e atladım ben. Şu an hızlı oldu. Tekrar bir şey yapalım. Speed düşürelim. Şu an yavaş oldu video. Şu an katman tıkladığımız zaman burada metin ekleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü metin seçenekleri var. Gidip bakabilirsiniz. Fazla ayrıntılı göstermek istemiyorum, Video çok uzun olmasın diye. Tekrar tıkladığımız zaman sticker ekleyebiliyoruz. Mesela like atın. Mesela hop ekledim. Hop like atın çıktı mesela. Bu şekilde böyle videomuzda şu şekilde kaydedebiliyoruz. Şuradaki en sağ üstteki şeye tıklıyoruz. Produce video diyoruz. Burada istersek işte export, kopya bir şekilde şey yapıyoruz. İstersek bir yerde WhatsApp'ta falan paylaşabiliyoruz. YouTube'a atabiliyoruz. Facebook'a atabiliyoruz. Ama tabii YouTube'a tıkladığınız zaman da yine galerinize kaydediyor. Galeriden sonra direkt YouTube'a atıyor. Ben de siz direkt galeriye kaydedin. Sonra öyle YouTube'a atın. Burada Ultra HD 4K var. Full HD var. HD, HD var ve HD var. Bunlar çözünürlük. Gördüğünüz gibi her şeyde Ultra HD, yani 4K var. Bu hariç bir tek 4K var bunlarda. Bu programımız burada arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen son uygulamamıza geçelim.
Evet arkadaşlar, videomu izlediniz. Dediğim gibi videoda söyledim zaten az önce. Buraya kadar geldiyseniz hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu programlar indirmesi ücretsiz. Bir sonraki videoda gelecek isteğe bağlı. Belki bunların daha fazla detaylı bir açıklamasını çekeyim. Detaylı anlatımını çekeyim. Çünkü bu videoda video fazla uzun olmasın diye. Çünkü 3 tane program var. Video fazla uzun olmasın diye detaylı anlatımını çekemedim daha doğrusu. Ama 3 programın farklı farklı videolarda detaylı videosu çekebileyim. Şimdi video kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.